Bence sadece VAR hakemlerin değişmesiyle Türk futbolu düzelmez. Hakemlerin değişmesiyle de futbol düzelmez. Değişecek çok şey var da biz bunları görür müyüz bilmiyorum. Yani ya fazla bir şey söylemek istemiyorum ya. Yani biz elimizden gelen mücadeleyi bu şartlar altında devam ettireceğiz. Yok, ilk yarıda da ilk golde Taylan'a ben geriye dönmesi gerektiğini söyledim.
Teşekkürler.
Çünkü Beşiktaş takımının boyunu uzattıkça Beşiktaş takımını yoracağımızı biliyorduk. Ama biz o pozisyonda Taylan'dan Cenk'i bulduk. Cenk'in bir öylesine kullandığı toptan dönüşte, Musa'nın alamadığı bir toptan dönüşte sol bekten, aslında en iyi yerimiz sol bek diye düşünürken, sol tarafımız diye düşünürken iki tane oradan gol yedik. Yani bunun ilk yarıdaki oyunla ikinci oyun arasında bir fark yoktu aslında. Biz yine ilk yarıda o out atışlarındaki baskıyı gösterecektik. Ama ikinci yarıda tabii ki 2-0 mağlup olmanın vermiş olduğu bir şeyle oyuncular da biraz inisiyatif aldı. Biz de biraz daha oyuncularını oyuna sokmaya tercih ettik ki skor alalım diye. Ki yakaladık da bence skor. Daha doğrusu pozisyon yakaladık ama skor alamadık. Dediğim gibi aslında çok şey söyleyip bahane üretmek yerine bence doğru yaptığımız şeyleri bir tarafa koyup bunları destekleyecek şeyleri görmemiz lazım. Ben her zaman böyle bakıyorum futbola ama dediğim gibi ben geldiğim günden beri oyuncuların performansından memnunum. Sadece harcadığımız pozisyonlara üzülüyorum. Değerlendiremediğimiz pozisyonlara üzülüyorum.